Anlatmak istiyorum. Bu ayetler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilemez? Öncelikle bunu sormuş. Bir bakalım hangisiyle ilişkilendirilmiyor. Yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Az önce biz sorumluluk kavramını görmüştük. Ne demekti sorumluluk? Bireyin yapmış olduğu seçimlerin karşılığını görmesini ifade eder. Biz buna sorumluluk diyorduk. Bu kavram bizim için önemli. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. Burada da Allah insanoğluna hakikati göstermiş, neyin doğru olduğunu ifade etmiş ama buna uyup uymamayı tamamen insanoğlunun seçimine bırakmış. Madem insanoğlu seçimi diyoruz, burada direkt bir kere cüzi irade kavramı gündeme geldiğini söyleyebiliriz. Yapmakta olduğumuz şeylerden sorguya çekileceksek burada da sorumluluk kavramının gündeme geldiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Bir şeyi dilediği zaman onun emri o şeye ancak ol demektir. O da oluverir. Burada Allah'ın dilemesinden bahsediyor. Biz az önce irade kavramından bahsetmiştik. İrade ne demekti? Seçmek, tercih etmek, dilemek, istemek gibi anlamlara gelirdi. Biz tabii ki irade kendi içerisinde insana sahip olmuş olduğu irade ki buna cüz'i irade diyorduk. Bir de Allah'ın sahip olduğu sınırsız irade ve insanoğluna herhangi bir şekilde sorumlu olmadığı, müdahale edemediği, seçim hakkının bulunmadığı irade türünden bahsediyorduk. Buna da külli irade. Bak burada da Allah'ın iradesi dediği için biz burada külli irade vardır diyebiliriz. Şüphesiz Allah istediği hükmü verir. Burada da Allah'ın istemesi, dilemesinden bahsediyor. Buna da biz ne diyeceğiz? Külli irade diyeceğiz. Cevabımız B şıkkı tevekkül. Çok küçük bir şekilde tevekkül kavramını ben özetleyeyim. Az sonra konularda da bu gelecek. Tevekkül şöylece tanımlayabiliriz. Bireyin üzerine düşen sorumlulukları yerine getirdikten sonra Allah'a güvenmesini, ona dayanmasını, ona dua etmesini ifade eden bir kavramdır. Yani sen önce yapman gerekenleri yapacaksın, daha sonra Allah'a güveneceksin. İşte biz buna tevekkül diyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. Tevekkülle ilgili herhangi bir madde yok burada.